Merhaba arkadaşlar, bugün sizle bir Medal of Honor videosuna daha karşınızdayız. Bu bölümde gördüğünüz gibi işaretleyici yok. Ah be. Birinci videoma çok 53 izlenme geldi, çok iyi. İlk videom olarak. Tabi daha önceden iki kanal daha açmıştım ben. Hatta 3 kanalım vardı. Neyse. 3 vurdum. Diğer videoma hop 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 hop. Gel abi sen gel. Hadi be. Diğer videoma 3 like geldi, söylediğim gibi. 3 abone de 3 abone geldi o videodan. O yüzden ben de bu işi devam etmeye karar verdim. Terraria ve Minecraft Hunger Games videolarımız gelecek. Tek başına sıkıcı olur diye tek başına çekmiyorum. Arkadaşım bu sabah ulaşamadım kendisine. Şurada bir tane terörist vardı. Nerede o? Vurdum. Kaç oldu? 2-2. O eski kanalımdan buraya gelenler, bir dakika. Hop hop hop. Eski kanalımdan buraya gelenler biliyordur. Eski kanalımda ben sürekli işte dur. Eski kanalımda ben sürekli şey yapıyordum. Çekiliş yapıyordum. Oyun keyleri falan. DRS'ı. Hop hop hop. Ananı siktim. Ya abi bizden miymiş o? Yo. Tamam, gittin sen. Dear Esther çekilişi falan yapmıştım. Ondan önceki kanalımda da bir kere şey yapmıştım sadece. Of ya. İşte ondan önceki kanalımda da Steam'den oyun da atmıştım. Artık oyun keyleri grubumuzda verilecek. Açıklamaya ekledim grup. Ve gruba girmeyenler ve sayfaya abone olmayanlar çekilişe katılamayacak. Öyle bir şey koydum. Tabi bundan birazcık karımız olsun bizim de.
Nerede o ibnenin evladı? Gittim 4'e 4. Abi ona vuramazsam bittim ben. Asiktir be. Of. Sesimin kısık gelmesinin nedeni yan tarafta annemin olması. O yüzden çekemiyorum video. Doğru düzgün. Dediğim gibi Terraria ve Minecraft Hunger Games videoları gelecek. Bundan önceki kanalımda Atlas videosu çektiğim için bu kanalda gelmeyecek Atlas. Biraz da korkmuştum Atlas'ta. Sen gittin. 5'e 5 çok iyi. Geçen oyuna göre hatta çok çok iyi. O da gitti. Asist mi yaptık ya? Dur abi dur, bak bak. Of of, arkamdan vurdular değil mi? Bu arada bir dakika. Ah. Mikrofonumun sesi gayet güzel geliyor. Neden öyle dediğinizi anlayamadım. Sizin böyle ne dediniz? Siz böyle neden dediniz ben biliyorum. Çünkü siz benim daha önceki mikrofonumu yine vurdum. Görmemişsiniz yani. Sesin 6 yaşında bebeler gibi geliyordu yani. Ne oluyor lan? Hı. 6 yaşında bebeler gibi geliyor sesim. O derece. Ben de işte bunun üzerine işleri falan büyüttüm biraz. Hop hop lan lan. 35 liraya bir mikrofon aldım. Gayet kaliteli Snopy M320. Doğa abi. Burada mı öldük? Ya abi o bomba varmış lan. Nereden vuruyorlar ya? 6'ya 9 gidiyorum. Bekle dur. Oğlum. Oo adamsın adamsın.
Of, FPS düştü. Heh, yükseldi şimdi. Orada birisi var galiba. Abi bu ne lan? Kaç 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 kaç. Heh, bu arada bir şey demeyi unuttum. Geçenki videoma, bu videoma like atanları çok teşekkür ederim. Bana destek çıktığınız için. Dur abi şimdi dur. Şuradan bir girelim. Of. O piç bize nereden vurdu ki? Abi gördüm orası çocuğunu da. Sniper'la indirdiler ya. Abi bu ne ya? 5 oldu üst üste ölüyoruz. Aha. Alabiliyoruz mu? O keşke Battlefield'de gibi uçak alabilsek ya bunda. Ama genellikle haritalar çok küçük oluyor bu oyunda. Of. Bu fena oldu işte abi. Tamam sen gittin. Oo, bu ne kardeşim? Mis gibi gidiyorduk az önce, ne güzel. Şimdi kaça düştük? 7'ye 13. Of, sıyırdı kafamızdan. Dur bakayım abi, buradan bir sallayalım da.
Bizden miydi o? Hadi alalım şurayı, kapçurlayalım abi şurayı. Ne oldu lan? Abi hiçbir şey anlamadım. Oba asist, ah be. Asist yapmışım. Abi sen gittin. Abi bak tam bitecek zamanı bulursun sen de. Yok abi yok, yapamıyoruz ya. Baksana. Dördüncüyüz. Koş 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 koş. Of ananı sikeyim of. Orospu çocuğu ya. İşte böyle piçler bunlar bak. Anasını siktim orospu çocukları. <clears throat> Abi şu tankı bir bana vereceğiniz var ya. Anasını sikeceğim. Alayım ben o tankı. Abi ne oluyor lan? Bak bizim takımdakilere vuruyor. Gel abi bak.
Of, ölüyoruz, az kaldı. Evet ve öldük. Allah rahmet eylesin. Of, fena gitmişiz biz. Abi yalnız haritayı hiç sevmedim. Yok lan, bayağı uzunmuş harita. Of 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 of. Hayır bak görüyorum. Uğramıyorum ya. Aba aldık. Yarra yediniz siz. Gider ayak öldürdüm adamı da. Bir dakika abi, yenmedik mi biz şimdi bunu? Ha, orayı da alacağız. Asiktir be. Bu onlardan mı lan? Ha dur, kendi yerime ateş ediyorum. Abi abi ya, abi ya. Bak şimdi orospu çocuğunu vurdum. Bekleyin ha, ben geliyorum. Lan. Şşş. Of. Abi tam oraya gitti ama. Ne oluyor lan?
Dur şimdi bir dakika. Senin ananı avradını sikeyim, tamam mı? Orospu çocuğu. Yan tarafta annem olduğundan dolayı şu an rahat küfür edemiyorum dünkü gibi. Ananı avradını sikerim senin yani. Senin doğurtan ebenin amına koyayım, senin müjdeleyeni sikeyim ben. Amına kodumun oğlu. Aha vallahi asist yaptım ha durup dururken. Aha. Bu ne lan? Abi bir çık da bize çıkalım ya. Amına kodumun oğlu çıksana. Sikerim bak. Sikerim. Amına. Hı hı. Bu ne lan, ne yapıyoruz biz? Ova siktim. Of, orada dayı varmış. Uf amına kodumu. Nasıl siktim la ikisini orada? Vay amına koyayım. Vay amına ya. Hı hı. Nasıl görüyorsun lan? Aha. Abi bizde ne varmış la öyle, bir dakika dur. Hangi tuşla bakıyoruz? Ben dürbünden bakmak istiyorum. Neyse siktir et. Lan. Aba ay amına koyayım. Kendi adamımı vurdum yanlışlıkla. Yolladılar la beni serverden. Neyse bu bölümde böyle bitti. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler. Likelamayı unutmayın tabi beğendiyseniz. İsterseniz abone de olabilirsiniz. Arkanda olanlara teşekkürler. İyi günler.